Karahisar'a kar yağıyor. Allah Allah. Arabaların üstü bembeyaz oldu. <laughs> Kendi üstümü de çekeyim bari şöyle çevir.
Deli misin, manyak mısın ya?
Bembeyaz oldum. Daha böyle kar yağmadı lan hiç.
Tamam abi. Ben çek de benim şey atak hele.
Atalım.
Geliyorum, geliyorum. Benim şey bilgisayar atalım mı?
Ben video çekiyorum, dur. Nereden atacağım bir daha?
Kim geldi? Tamam geliyorum geliyorum. Hadi ya. Fotoğraf çek fotoğraf.
Kime? Enişteninkinden çekeyim mi?
Ne? Ya arkadaş benim bilgisayar atacağız ya.
Enişteninkinden çekeyim mi? Tamam, nereden atacaksın? Al buradan at.
Ya hadi hadi elimiz yüzümüz bembeyaz oldu ha.
Tamam. Ben video çekiyorum ha.
Videoyu da atalım.
He? Ben şimdi şöyle kendimi bir şunu tut da bir beni uzaktan çek lan. Yani. Şunu bana çekelim şöyle. He?
Fotoğraf mı?
Yok yok. Ben al gün. Karlı çıksın böyle her tarafı. He? Islanacağım oğlum karın içinde ya. Allah Allah.
Çek bir daha çek. Bora şey gel. Hele şuradan enişte dedi.
Ver bana.
Alsın dedi.
Kimin bu, senin mi?
Ha.
Benim arabayı çek de benim arabada şey olsun.
Ne olsun?
Meşhur olsun. İnternete girsin.
Şimdi şeye, Face'e koyacağım. Şeye, YouTube'a.
İyi göstermiyor ki.
Sen bilgisayarda net görünür.
Ha, ne yaptın ben şey fotoğraf. Bak hadi sen kendi şeyine çeksene fotoğrafı ya.
He? Tamam, bir dakika.
Ondan ben atamam.